Selamünaleyküm, hayırlı günler sevgili izleyiciler. Burası Kayseri Develi Sarıca köyünde, Yukarı Sarıca mevkiinde böyle bir kayamız var böyle. Biz buraya da böyle e, ne diyoruz? Ne kayası diyoruz buraya? Kayseri'nin eski imparatorlarından, Kayseri'nin eski imparatorlarından, padişahlarından daha doğrusu Melik Gazi Hazretlerinin dağı diyoruz. Melik Gazi. Şu görmüş olduğunuz mevki. Zaten kendisi de dağda işlenmiş Allah-u Teala tarafından böyle. Biz öyle diyoruz yani. Ha, onda herkes öyle demiyor da biz Sarıcalı olarak herkes bilmiyor. Biz öyle diyoruz. Görünümü de görüyorsunuz. Benziyor mu, benzemiyor mu? Eski Osmanlı'dan önce, Osmanlı'dan önce Selçuklular döneminde Melik Gazi Hazretlerinin ve Battal Gazi döneminin <clears throat> Battal Gazi döneminin yeri burası. Evet, şimdi Yukarı Sarıca'dan sizlere kucak dolusu sevgi ve selamlarımızı iletiyor ve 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 küçülüyoruz, küçülüyoruz, küçülüyoruz. Karınca misali oluyoruz. Görüyor musunuz karıncayı? Karıncalar kendilerine göre yol yapmışlar. Bütün yiyeceklerini, iaşelerini getiriyorlar. Getiriyorlar, getiriyorlar. Burada, burada ne yapıyorlar? Bakın. Burada yiyorlar. Aşağı indiriyorlar. Orada mantar yapıyorlar. O mantardan karınlarını doyuruyorlar. Karınca misali deriz ya işte. Bakın ne kadar küçükler. Ama ama yakınlaştığı zaman burası Kayseri Develi Yukarı Sarıca mevki diyoruz ve şu güzelliklerden de sizlerin de istifade etmesini istiyoruz. Yukarı Sarıca'ya geldim ve buralardan böyle güzelliklerden sizlerin de istifade etmesini istiyoruz. Şöyle güzel çiçeklerden sizlere göstereyim. Evet, türlü türlü çiçekler var. Şimdi baharatçılar gelse buraya, bunların hepsi derde deva diyecekler. Ben biliyorum yani. Bakın, organik her şey. Her şey organik. Her şey organik. Cevizler dahi organik. Katkısız yetiştiriyorlar her şeyi. <coughs> Evet.
Hoş kalın, hoşça kalın. Yukarı Sarıca'dan selamlar, sevgiler diyorum. Ve bir de ve bir de şu akan suyumuzu göstereyim kapatmadan. Kapatmadan sizlere akan suyumuz varmış burada. Bir de göstereyim. Dereden akan sular var ya. İşte onu şırır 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 o sesi size duyurayım. Evet. Rahat duramıyor. Rahat duramıyoruz. Gördünüz değil mi? Duydunuz sizin sesini. Suyun sesini, suyun. Burası Yukarı Sarıca Köyü. Benim doğduğum köy burası. Hoş kalın, hoşça kalın. Daha da koyunlar da geliyor. Onları da bir görelim. Görüyor musunuz? Kuzu sesleri.